24 Ocak depreminin ardından Elazığ'da yapımına başlanan ve sona gelinen konutların kurası noter huzurunda 5 Mart tarihinde çekilmeye başlanmış ve 19 saat sonra kura çekimi sonlanmıştı. AFAD ve TOKİ işbirliği ile Yemişlik, Çatalçeşme, Zafran ve Karşıyaka Mahallesi'nde yapılan ve büyük bir bölümü tamamlanan yaklaşık 4598 konut için karma kura çekilişi yapılarak hak sahipleri belirlendi. Kura sonrası hak sahipleri tarafından merak edilen tüm ayrıntıları AFAD İl Müdürü Osman Pıhtılı Kanal 23'e açıkladı.
Kentsel dönüşüm alanı dışında, yani konutunun bulunduğu yerde konut yapılmayan ailelerin rezerv alanlardaki konut kurası.
Kentsel dönüşüm kapsamında yapılan yerlerin kuralarının daha sonra çekileceğini belirten Pıhtılı, çekilen son kuralarla beraber toplam 7000 aileyi rezerv alanlara yerleştireceklerini söyledi.
Cuma günü sabah 8.30'da kura çekimine başlandı. Yaklaşık 19 saat 25 dakika aralıksız kura çekimi devam etti. 4598 tane ailenin kuraları çekildi, hak sahibi ailelerin. Bunlar ilimizdeki 35 mahalleden hak sahibi olan, kentsel dönüşüm alanı dışında, yani kendi alanlarının dışında konutları alacak olanlar. Çünkü kentsel dönüşüm alanları biliyorsunuz Mustafa Paşa, Rüstem Paşa, Abdullah Paşa, Sürsürü 1 ve Sürsürü 2, bir de Güneş sitesi, bunlar kendi yerinde konutlar yapıyor. Onları Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüz kurallarını çekecekler. Bunlar kentsel dönüşüm alanı dışında, yani konutunun bulunduğu yerde konut yapılmayan ailelerin rezerv alanlardaki konut kurası. Bu şekilde 4598 tane ailenin kurasını çektik. Daha önceden de 2000'in üzerinde konut kurası çekilmişti. Böylelikle 7000'e yakın rezerv alana gidecek ailenin konut kurasını çekmiş olduk.
39 mahalle muhtarı ve mahalle sakinlerinin karma kuraya karşı çıkmasına cevap veren Pıhtılı, vatandaşların kendi arsasına ait yerlerin yine kendilerine ait olduğunu ve hak sahiplerinin kendi aralarında evlerinin yerini değiştirme hakkına sahip olduğunu belirtti.
Şehrin rezerv alanlarına vatandaşın kendi arsası zaten kendisinin duruyor. Hasarlı evinin bulunduğu yer kendisinin. Orayı kendisi müteahhite verip yaptırabilir, satabilir, değerlendirebilir. Onunla ilgili devletin bir tasarrufu yok. Bunlar ayrıca vatandaşın barınma ihtiyacını temin etmek için devlet arazilerine yapılmış olan konutlar. Bununla ilgili şehrin yakın lokasyonunda yapılan yerler. İşte biri Yemişlik bölgesi, biri Çatalçeşme denen şehir hastanesinin, Fethi Sekin şehrin gelişmekte olan alan olan şehir hastanesinin bulunduğu kısım. Ötekisi Zafran, ötekisi şehrin hemen içinde olan Karşıyaka mahallesinde yapılan konutlar. Şehrin her noktasına aynı uzaklıkta, her mahallesine aşağı yukarı aynı uzaklıkta olan çok güzel depreme dayanıklı sağlam konutlar.
Bir genel kura yapıldı. Noter huzurunda çekildi. Kimin noterde nasibine neresi çıktıysa oraya gidecek. Ancak ayrıca şöyle bir becayiş yapma yetkisi verilecek. Belli o becayiş yetkilendirme süresi içerisinde becayiş hakkı verilecekler. Aileler kendileri birbirleriyle becayiş noterlere gidip becayiş yapabilirler. Bu süreci daha sonra ilan edeceğiz becayişle ilgili. Birbirlerine yer değiştirebilirler. Notere gidip birbirlerinin yerlerini değiştirebilirler. Yerlerini değiştirdikten sonra konutlarını teslim alırlar.
Evlerin teslim tarihleriyle de ilgili bilgi veren Pıhtılı, ilk olarak Çatalçeşme, Zafran ve Yemişlik bölgelerinde hak sahiplerine teslimatların başlanacağını söyledi.
Konutların kuraları çekilen ailelerin konutları bittikçe teslim edilecek. En yakın süreçte işte önümüzdeki bir aya kadar Çatalçeşme'den teslimat var. Yemişlik'ten kısmen teslimatlar olmaya başlayacak. Zafran'dan teslimatlar. Yaz ayına kadar bu kurası çekilen konutları Toplu Konut İdaresi bize teslim ettikçe, şu anda inşaatları devam edenler de var çünkü. Toplu Konut İdaresi AFAD'a teslim ettikçe biz de vatandaşlar, hak sahibi ailelere kurada kim çıkmışsa onlara teslim edeceğiz.